Ekranların en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'da heyecan aynı hafta iki bölümle devam ediyor. İki hafta önce de aynı hafta içerisinde pazartesi ve cuma olmak üzere iki bölüm yayınlanan dizide buna neden olarak eski reytinglerin gerisinde kalması sonucu gün arayışı olarak yorumlanmıştı. O zaman pazartesi ve cuma arasındaki reytinglerde fazla bir fark görülmemişti. Sonraki hafta ise tekrar eskisi gibi cuma günü olarak tek bölüm yayınlanmıştı. Fakat bu hafta yine iki bölüm yayınlanacak olması dizinin hayranlarını dizi artık pazartesi gününe mi alınacak yoksa dizi artık sona mı erecek diye düşündürmeye başladı ve dizinin hayranları bu düşüncelerini sosyal medyada yorumlara da yansıttı. Bazı görüşlere göre de diziye yeni katılan isimlerin olduğunu ve dizinin bu sebeple daha çok kitleyi çekerek bu tanıtımı yapmayı ve reytinglerini artırmayı hedeflediğini belirtiyor. Ve bize göre de dizi bu şekilde daha çok kitleyi çekerek yine eskiden olduğu gibi cuma günleri yayına devam edecektir. Ayrıca kısa süre içerisinde yayından kaldırılacak olsa diziye şu aşamada yeni isimler katılmazdı diye düşünüyoruz. Sonuç olarak dizi en azından bu sezon sonuna kadar yayında kalacaktır. Ama umut ediyoruz ki dizi reytinglerini artırarak hem eskiden olduğu gibi hem cuma günlerinin hem de önümüzdeki sezonların değişmezi olur. Önümüzdeki günlerde hep beraber izleyip görelim. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.